Anza tamam bu Bugün sizlerle FIFA e, oynayacağım. O zaman ya. Yeah. Şimdi klasik bir yerimi oynayacağım oynayacağım. Dostum bize kanalına abone ol, like atma onu. Kaçalım. O kadar özel tekrar ama o kadar da lak like camet. Daha kaliteli videolar cender. Daha yaxşı yani. Fayda cüzden fayda mı Bu tezak kaya dedi ya sen. Ben krono paketini atmam ama ama çıkmak nasıl ya maksimum şəfaf. Şirə ona atmışam, təzə belə burun tapıqlı qaqaş var ona. Bir də oynatırsınız sizə də göstərəm. Adım budur, gördüyünüz kimi. Oy bilir. Qaqaş 5 dəyə görsə. 5 dəyə. Baxın, adım budur, gördüyünüz. Oy da, mən sə. Nə dəyə görə e -şey, bir şey gəl. Adım budur, görün, de, bu tərəfdə yadı da Atmak iste adamı dedim yani atatmak istese oradan atar. C D. Hadi yalarımızı bir alalım. Ah hava değişti. Şimdi. Ne Bunlar VIP I P'ler nasıl atılır? Acıyorum başladı. Kaçları görevler daha çok bir alpine var diye atma, atabilmiyorum. Karabilerde indirdik. Şans otomatikten bir gel Burada da ben. Fırada da var. Ne çıkmıştı az daha? Ben oldu o otomatik yoktu ki. Neyse. Onda aşağı belə yerin Kiber Axotik deyə bir şey gəldi. Ona bir gün proqeda görə, ya Allah. Parsaya göndərərək. Bununla OK. Ay mesela ben şimdi olsun full level'de son verdim Bu ara bir daha sonra. Yine hatta rastmış abi. ki şimdi bir <laughs> gün bir abisini almıyor. şeyler <laughs> yapmamı da Böyle bir <laughs> şey vardı. Bu için son onu baş yanında verir. Bu şey Nita Nikita da doğrusu. Bu Ford'du. Ben ben çok oynadım bu içinden tane I am the hurricane. Bu içinden tane çok oynuyor. Daha, Another lap oynadım, completed. Göz neydi? Evet, Who wants to go for a run? Bu Bu da ki. Kabaklar bunlar da oynuyorduk. Şimdi keçe oyunumuza. Taxtaçıy şey buna vermişəm ki, buna e, bunun həm əl gücü var, özünün vuruş gücü var da güclü vurur. Məsələn, kimsə qabağımıza çıxsa, ona birinci yumruq atsa, yüz vurursuz. Ya yəni, çox yaxından vurursuz, yüz vurursuz. %90 yüz vurma şansınız var yəni. Oba, kaka.

Ölməyəcəyəm. <laughs> mən çıxacam. İki neçə gündür girməm oyna, videoları da çəkmirəm. Təzəyə gəlmişəm. Et cinini də sağ ol. Onu sildim. Ya Allah, pisinə. Hay mən səni 7 gün yuxulu quşana. 7 gün işə verdim. Sonra mən 1 həftə əldəyi şeylərə baxıb. Gözəl bir şey. Yeni İslamımıza bir baxaq görək də, bir gəldim baxsın görək. Məndir. Mən bunu da çox xoşum. Bu nədir? Şəhər ölkəsi. Yox qada mə bunu. Qalaktik şeydir. Şəhərə gəl. Hər karakterimiz var içində. Mən də qrupda. Mən oyunu başlayaq. Mən onu, o o videou dəndirdim. शिकाय yox. Şey Onda daha yaxşı orda. Adamlar <türk> yaxlaşar. Yerinizi biraz bəllələsin. Yerə düşməyə çalışın. Kimsə gəlib sizi salacaq, bilməsiniz. Artıq məğlumuşam salaq. Orda da var. <türk> İrəli bir şeylərdir ki. vermedin demektir. Ve de dost olmak istedim. Dost olmak istedim. Evet, kalkardım. Gidim ben de ölümek arkadaş gidiyor. Gelip ben diye tam adamlar canına. Ben görmediğim bir şey olsa yoldan Oradan var işte. Gördüm. O zaman görürsün. D kaçı zaman. kaçı zaman bir yere takılmamış. Ben de can başımdan dağıt. Olay gelmesin ki bu kadar hareketim harap olmaz. Usta haşinim ama Ne bileyim bok olsam da sinsin.

Ben çok adamlar, yani bu artık orada adamlar bir gördüm. Bütün bölümden adamın bir şey gördüm. ne yalan şiran sayı, öz özümden Damat buradan bir Şuna Şuna Sonra Aha bu Yetim ağzından öldü böyle. Elinde boş boş nişan.

Sesi yakışıyor. Yakın mesafede yakışıyor. 80 onu falan burada. Sen yine de bilmem ne çalıyor ama ben özüm gördüm. Uy 3 üç tane geldik. Sizce de bir var burada. Süper. Hala gitti. Öyle bir ettim. Yol bir şey de oraya başlıyor. Süper. Ah, Hı -hı. Peki. Peki, da, en esas Şimdi el bombası da pişir da, en çok lazım Çantaya bu da bu Çantaya bu Çantaya bu Çantaya bu Çantaya bu Çantaya bu bu

yönlə istəy olub. Ayda. Dostlar, bir yerdə oynayaq görə necə zərir oluruq. Hey, səndə gördüm ki, bot kimi oynayırsan. Ay tarda 12-ci yerə oldum. O ol odun yer. Gəldim yerə gəlir. Başım başını. Gəl ey dostlar, bir yerdə oynayaq. Ümid edirəm ki, bundan sonra qay. Mən videonu bayaq

Qoçu burdandır. Göz onu itirir. İ 94 imişsən. Nəsiz dostlar, bu qədər. Videomuzda da Nəsiz dostlar, sağ olun, sağ olun.